Ah, ama ne de günler sonuna kadar.
Bunu istemiyor Ali.
Senin sonuna kadar benim ile ölümüne var mısın? Varlığında yokluğunda bara var. Varlığında yokluğunda bara var. Gel benim ile ölene var mısın? Tezemiz olmasın ne dem eskimiz yeter. Eskimiz yeter, birden odunlasak bacağımız tüter. Atım kişnemezse güller horozum öter. Benimle ölümüne var mısın? Atım kişnemezse güller horozum öter.
Ya
Sen benimle ölene var mısın?
Varım kurban olduğum varım ölümüne varım.
<coughs>
Doğru, doğru.
Değiştir.
Aman.
Şu şey dizi mi söylüyor Ali?
Değiştir diyor ya, değiştir abi.
Değiştir diyorsun ya türküyü onu istiyor.
Aman, kalemine kurban olduğum katiye. Ulan gel de şu yazıyı bir gün sen oku sen ey.
Ha, istediğim bu.
Vay kalemine kurban olduğum katip. Şu yazdığın yazıyı bir gün sen oku sen ey. Ne nakışı ne belli ne de örneği. Felek gel de bu halıyı bir gün sen oku sen ey.
Ha, dokusun, amsın, sınada, sinada.
Zalimsin adam, hainsin adam, delisin adam. Ne nakışı belli ne de örneği. Gel de bu halıyı bir gün sen doku sene felek. Zalimsin adam, delisin adam. Dağlar gönül boyu borandan kıştan, gözlerim kurumaz bu kanlı yaştan. Yorganım dikenden, yastığım taştan felek. Gel de bu yatakta bir gün sen uyu sene. Zalimsin adam, delisin adam,
Aynen.
Dizel, dizel, dizeli falan söyler.
hainsin adam.
Hadi yürüyemiş.
Bilirsem Kızıltuğ'a yettin, eller dövdü sen karşıda seyrettin. Yarelerim az mı bir de felç ettin. Ula gel de bu dizine bir gün sen yeri sana.
Öf öf işte bu işte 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 bu.
Zalimsin adam, delisin adam, hainsin adam.
<laughs>
Yarelerim az mı bir de felç ettin ula. Felek gel de bu dizine bir gün sen yeri sana. Zalimsin adam. Muharrem yeter.
Gidemem abi.
İyi akşamlar.
<laughs>